Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu haksız yere intikam almanın haram kılınması. Yani haksız yerde hiçbir Müslüman intikam alma hakkına sahip değildir. Kesinlikle bu da şer'an haramdır. Bununla ilgili Efendimizin hadisleri. <clears throat> وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإن أعتى الناس على الله ثلاثة: من قتل في في حرم الله أو قتل غير قاتله أو قتل لزحل الجاهلية. أخرجه ابن حبان في حديث صحيحة. İbn Ömer Allah ondan razı, Allah ikisinden razı olsun rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz insanların Allah'a karşı en saygısızı şu üç sınıf kimsedir. Allah'ın hareminde adam öldüren bu Allah'a karşı en saygısız bir insandır. Veya kendi katilinden başkasını öldüren o da Allah'a karşı en saygısız insandır. Veya cahiliye öcü için adam öldüren, yani cahileden cahiliye, cahiliye kalıntıları için adam öldürmek, yani adeti, adeti üzere, o da nedir? Allah'ın en sevmediği biridir. Ve son fil Buhari min hadis İbn Abbas ennehu sellem kal: Ebgadun nasi ilallahi selasetun. Allah katında en sevilmeyen üç sınıf insan var. Kimlerdir bunlar? Bir, mulhidun fil harami ve mubtagin fil islami sünnetel cahiliye ve muttalibu demimri'in bi gayri hakkin liyuhrika demehu. Buhari İbni Abbas'ın hadisinden mevsul olarak zikrederek Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Allah'ın en sevmediği insanlar şu üç kısımdır. Harem mulhid olan, haremde mulhid olan. Yani harem Mekke'nin sınırı. Mekke ve Mekke sınırı. Haremde mulhid olan, İslam'da ise cahiliye adetini isteyen. Yani hani bugün mesela yani miras bölüşürken kız diyor ki ben de evet yeni kanuna göre iki istiyorum. Bir, bir razı değilim. Hani buna gelir. Bak ne diyor? Diyor ki haremde mülhid olan, İslam'da cahiliye adetini isteyen.
E cahili hadistir bu. Ve haksız yere kanını dökmek için bir adamın kanını talep eden. Yani adamın bir suçu yok. Haksız yerde ben bu adamı öldüreceğim. İşte bu üç sınıf Allah'ın en buğz ettiği kişilerdir. Bu iki hadisten çıkarılan hükümler. İki hadiste kuşkusuz insanların Allah'a karşı en saygısızı ifadesiyle zikretmiş oldukları günahların çok, çok çirkin ve büyük günahlardan olduğuna delildir. Hadiste geçen utuv fiili hakka, hakka karşı büyüklenmektir. Yani Allah'ın taksimatına rıza göstermemek. Allah'tan başkasına büyüklenmek büyük günahlardan olursa Allah'a karşı büyüklenmek nasıl olur? Hele söz konusu fiil burada ef'alu ef'alu tafdil kalıbında ifade edilmiş ve inne edatıyla da pekiştirilmişse en büyük günahlardan olur. Tıpkı ikinci hadisin ifade ettiği gibi Allah'ın en sevmediği insanlar şu üç kısımdır. Hadisin bu icmal ile ifade edilmesinin sebebi dikkati çekmek ve zikredilen şeylerden kesin biçimde kaçınmaya özen göstermektir. Kalp kabul etmeye hazırlanmışken icmalden sonra tafsil gelmiştir. Söz konusu öz sınıf insan bunlardır. Bir, Allah'ın Allah'ın hareminde adam öldüren. Bu harem Mekke'deki haremdir. Çünkü söz konusu öldürmede en kutsal değer olan cana en kutsal ve emin yerde bir saldırı yapılmıştır ki Allah o, yüre, o yeri kullarının kalplerinin arzuladığı yer yapmış ve oraya giren kişiyi her şeyden emin kılmıştır. Diyor ya ayet-i kerimede وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. Kim haram bölgesine girmişse o emniyettedir. Çünkü mülhidin aslı hakkı ifsad ifadesidir. Mülhidin aslı nedir? Evet, hak ifadesidir. Ancak bu ifade diğerinden daha geneldir. Çünkü mülhidin aslı haktan ayrılan kimsedir. Vurud sebebi deliliyle daha önceki hadisle de yorumlanması mümkündür. Söz konusu vurud sebebi Fat, evet, Fetih senesinde, Mekke Fetih senesinde Müslüman bir adamın Müzdelife'de yani harem içinde, harem sınırları içinde öldürülmüş olmasıdır. Fakat hadiste aynı zamanda Allah'ın şu kavlinden dolayı haremde her çeşit günahtan kaçınılması gerektiğine işaret etmektedir.
Kim orada zulüm ile haktan sapmak isterse ona acı azaptan tattırırız. Kim diyor? Allah. Hac suresi yirmi iki yirmi beşinci ayet-i kerime. Her şeyden önce adam öldürmede hadise dahildir. Çünkü bu da haktan sapmaktır. Şafii ve Hanbeliler bu hadisten ve haramda avlanmaktan dolayı verilen cezadan dolayı haremde işlenen adam öldürme suçunun diyetinin ağırlaştırılmış, ağırlaştırması gerektiği görüşündedirler. Kim? Şafilerle Hanbeliler. İki, veya kendi katilinden başkasını öldüren. Yani kendi katilini değil, başka birisini öldürmek, böyle yapmak suçu kat kat artırır. Neden? Çünkü evet, haksız yerde katili değil, katilin dışında başka birisini öldürüyor. Çünkü günahsız birini öldürmüş suçuyla suçsuz saymış ve beş ve başkasının suçundan dolayı adamı tutmuştur. Bunun, bunun benzeri İbn Abbas'ın hadisinde geçen şu ifadedir. Haksız yere kanını dökmek için bir adamın kanını talep eden, çünkü bu ifadede geçen talep eden fiili şiddetli olarak zikretmiştir ki kanı talep etmek, ısrar etmek demektir. Bu da öldürmek anlamına gelir. Allah'ın en buğz ettiği kişi demektir. Üçüncü olarak nedir? Cahiliye öcü için adam öldürmek. Yani cahiliye kalıntıları için adam öldürmek. Bu da Allah'ın en buğz ettiği kişidir. Yani cahiliye devrinde kalan bir intikamın o dönemde işlenmiş bir öldürme ve yaralamanın ucunu göt, evet, gütmek. Yani adam bir meseleden dolayı mümin kardeşine karşı daima kin güdüyor ve düşmanlığı devam ettiriyor. İbn Abbas'ın hadisindeki bu ifade bunu tefsir etmektedir. İslam'da cahiliye adetini isteyen İslam cahiliye dönemindeki her şeyi iptal etmiştir. Söz konusu suçu işleyen kimse bu kimse bu kesin hükme saldır, saldırıda bulunmakta ve toplumu cahiliye haline geri döndürmeye çalışmaktadır. Allah korusun, bu katmerli bir günahtır. Yani cahiliye dönemine dönmek ve bir suçtan dolayı, bir hatadan dolayı, kin nefretten dolayı adam öldürmek Allah'ın en buğz ettiği kişidir üçüncü olarak. Cenab-ı Hak her türlü cahiliye fiillerinden, kavlerinden, hallerinden beni ve bütün ehl-i iman kardeşlerimi korusun ve muhafaza eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.